Gamebox T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, Battle of Africa turnuvasının A grubunun ikinci haftasında e, ilk maçlarında çok uzun bir giriş oldu yine. E, Suomi ile Yingyang'ın son maçına geçiyoruz. Resmen ölüm grubunun e, en iyi maçlarından biriydi arkadaşlar. Durum iki iki. İki tarafta kolay pes edecek gibi değil. Yingyang iki sıfır öne geçmişti ama Suomi e, iki ikiye getirmeyi başardı. Bir puanı garantiledi iki tarafta. Bakalım bu maçın kazananı bir puanı daha hanesine yazdırıp iki puana bir puanlık e, paylaşarak ayrılacaklar buradan. E, A grubunda çekişme e, kaldığı yerden devam ediyor. Hemen ırklara bakalım. Daha sonra e, haritayı konuşalım. E, burada bir de Discord adresimiz, adresimizin e, tekrardan reklamını yapmak istiyorum. Bir, bir, bir iki gündür yapmıyorduk. E, videonun altına koyduğum linkten e, Discord adresimize katılabilirsiniz arkadaşlar. Orada Türk Age of oyuncularıyla birlikte maçlar atıyoruz. E, sohbet muhabbet var. E, pro oyuncular prolarla, noob'um diyenler noob'larla oynuyor. Yine kendimiz takımlar kurup yabancı e, ülkelerle, başka ülkelerle maçlar atacağız ve burada oynanan maçların e, güzel olanlarını, rekorlarını sizden alacağım ve e, sunumlarını e, yapacağım. E, burada kanalda yayınlayacağız. Orada e, duyurular kanalının altında bir tane e, record gönderme kanalı olacak. Save game dosyası bildiğiniz üzere bir megabaytlık bir dosya. Onu hemen sürükleyip bıraktığınızda oraya yollayabiliyorsunuz. Ee, gelecek e, dosyayı da ben e, izleyeceğim. Eğer iyi maçlar olursa onları da yayınlayacağım. E, kanalda görmüş olacaksınız. Irklara artık geçebiliriz. Villes'te sol tarafta Keltler var. Keltler çok iyi bir Siege Workshop ırkı. E, bastığı Mangonel Ram'lerin yanına Halp basmalarıyla ünlüler. Yani Halp ve Infantry ve Siege ırkı diyebiliriz. Max'te ise burada e, Macarlar var. Bir önceki maçı çok iyi taşımıştı Gotlarla birlikte. Max'te Macarlar var. Macarlar ise bu sefer bir atlı ırkı. Scoutları ve Knight'ları e, feodalden itibaren artı bir atak bonusu almaya başlıyorlar. E, pocket oynayarak atlı ırkını seçmek tabii ki en mantıklı hareket. Sağ tarafta Zuppi'de ise Japonlar var. E, Japonlar genelde e, balıkçılık gemi bonuslarıyla bilinse de Archer'ları da iyi durumda. Yine Archer'a da gidebilir. Militiaları, Man-at-Arms'ları da yüzde yirmi beş hızlı vuruyor. E, onu da kullanabilir. Militia Rush, Man-at-Arms Rush görebiliriz. Hemen burada Yingyang'a geçelim. Ying Yang'ın zayıf arkası Likes. Ee, burada Moğolları tercih etmiş bir Cav Archer ırkı. Ee, kale atıp Mangudai basıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, Paladin altı yüz elli puandayken Likes şu an beş yüz yirmi puanda. E, takımının da gerisine düşüyor. E, hiçbir şey olmadan e, oyun e, bu turnuvada arkadaşlar Likes'a ben taktım, anlayacağınız üzere her maç eleştiriyorum. Ama Likes gerçekten e, Yingyang takımı e, favori olduğu halde e, onu bir adım alta çekiyor. Burada taşıyıcıları mister Yoda ise Berberiler var. E, Berberilerde e, çok iyi bir atlı ırkı, stable ırkı, hemen teklilerine göz atarsak anlayacaksınızdır.
E, ahır birimleri daha ucuz olduğu için e, burada e, Camel ve e, özellikle Hussar'a gidiyorlar. E, Paladin olmadığı için Kavalye ile kalsa da e, burada Hussar ve Camel'larıyla iyi oynuyorlar. Ayrıca Generator upgrade'i var arkadaşlar. Daha doğrusu Generator birimi var. Atlı Skirmisher sadece bunlara özgü ve takım arkadaşları da atlı Skirmisher'ı basabiliyorlar. Onlar da çok güçlü. Ee, belki onların da kullanıldığını görebiliriz oyun uzarsa. Paladin'de ise son oyuncu da Vietnamlılar var. O da anti-archer ırkını tercih etmiş. Burada iki tane anti-archer ırkı seçilmesi e, Zuppi'nin işini zorlaştırsa da e, aynı şekilde The Max'in ve e, burada e, Siege Onager ırkı olan Viles'in işini bir yandan da kolaylaştırmıştı. Yukarıda e, Paladin walllanmasına başlamış. Yavaş yavaş walllanıyor oradan. Muhtemelen upuzun bir takım wall'una gidecekler. Ama Viles burada e, The Max'in scout'uyla birlikte oraya gelmiş. The Max, Viles bir de burada üç tane militiasıyla gelmiş. Likes zayıf halkaya oynuyorlar. Burada bir tane işçisi ama devamı gelmedi. Bakalım e, Viles'ten Man at Arms upgrade'i gelecek mi derken almış bile, Man at Arms olmak üzereler. Likes buraya Archer range'ini de atıyor sanırım. Ya Skirmisher yollayacak ya da gelecek Archer'lara karşı e, o da Archer'lar karşılık verecek. Hemen izleyip göreceğiz. E, bu arada Keltlerin arbaletisi var mıydı ona bakalım. Keltlerin arbaletisi yok arkadaşlar. Cross'ta kalıyor. Archer'a çok yükleneceğini düşünüyorum. Belki e, buradan Skirmisher yollayabilir. E, ya da şimdilik Cross e, pardon normal Archer yolluyor. Birkaç tane de oraya Spear basmış yolluyor çünkü e, Feodal'e geçen mister Yo e, orada Scout'unu basıp e, yardıma doğru geliyor. The Max de e, hemen bastığı Scout'larla oraya gelecek. Ayrıca The Max'in Scout'larının gördüğünüz gibi üç artı üç atağı var. E, karşısındakinin üç artı iki. Burada Macar ırkıyla birlikte e, sayıda geri de olsa belki de savaşları kazanabilecektir. E, yukarıda Paladin e, walllanmaya devam ediyor. İki tane de Archer Range atmış. Archer biriktiriyor. Karşısındaki de Archer range'lerini atıyor. Oyun yavaş yavaş hareketlenecektir birazdan. Alttan Likes de Archer basıp yukarı doğru yolluyor. Çünkü Blaze e, burada Man at Arms'ları ve The Max'in Scout'larıyla birlikte mister Yo'nun Wood'undaki işçilere yaklaşıyor. mister Yo oraya çok geniş wall'layarak kendini e, savunmaya almış. Ya mister Yo şimdi Spear'da basıyor. E, Scout olmasına rağmen e, The Max'in Scout'larını daha rahat düşürüp oraya Spear'lar da geliyor. Likes'ın getirdiği Archer'ları The Max şimdi e, Scout'larıyla yakaladı ve oradaki üç Archer'ı da düşürebilir. Likes'ın Scout'u da düştü. The Max oraya doğru e, Scout yollamaya devam ediyor ama Spear geldi şimdi. E, Likes'ın gelen Spear'ı orada e, Scout'lardan birini almak üzereydi. Scout bir canlı oradan kaçmayı başardı. E, Paladin'in Archer'ları da Viles'in buradaki Man at Arms'larını kesmiş. Yine mister Yo'nun desteğiyle e, yingyang e, oyuna bir adım önde başladı ve takım walllanmasına doğru bir e, giriş var. Takımca burayı, haritayı, e, ortası zaten çok açık olan haritayı ikiye bölecekler ve kendilerini savunacaklar. Haritayı konuşmadık arkadaşlar. E, base'in etrafı, daha doğrusu haritanın etrafı burada uzun kocaman bir ağaç örtüsüyle kaplı. Wood'da hiç sıkıntı çekmiyorlar o yüzden ama haritanın ortası çok açık ve asker savaşlarını sık sık göreceğiz gibi. Max ve mister Yo'nun scoutları birbiriyle orada didişip duruyor. Paladin de e, Archer'larıyla e, base'ini koruyor. Zuppi yine karşıda Archer biriktiriyor. E, burada e, Suomi takımının takım walllanması yerine bireysel walllanmaya gittiğini görüyoruz. E, The Max gördüğünüz gibi kendini dikdörtgen bir şekilde wallamış. Aynı şekilde Zuppi de e, sanırım çember şeklinde kendini wallayacak. E, Viles ise hiç wallanamamış. Sadece sol tarafını kapatmış. E, Likes'tan gelen Archer'lar e, burada direkt The Max'e doğru ilerliyor. Taşıyıcı olarak görülen The Max'e e, orada Archer'lar giriş yapacak. Max'in scoutları da e, mister Yo tarafından kovalanıyor ama burada The Max arkadan getirdiği dört scout'uyla birleşirse sayı avantajını e, ele alacaktır. Burada dokuza e, dokuzluk bir sayı var ama The Max'in artı bir atak bonusu unutmayalım. Orada The Max bir scout daha getiriyor ama yukarıdan Paladin Archer'larıyla geliyor. O savaşı e, Suomi kaybedecektir. E, sanırım burada Zuppi'nin base'ine doğru scoutlarını geri çekiyor. E, Zuppi'nin Archer'larını e, kullanmak isteyecek. Dönüp orada scoutlarla bir savaşa girdi ama e, Paladin'in geldiğini görmemişti. Paladin Archer'larıyla orada iki tane scout düşürdü. E, The Max de yukarı doğru Zuppi'nin Archer'larına doğru geri çekiliyor. on dört kişilik bir Archer ordusu var. E, burada Zuppi'nin Paladin'den daha fazla Archer'ı var. E, orada hemen savaş başladı. Archer'lar önce birbirleriyle e, savaşıyorlar. Scout'lar da solda e, birbirlerine girecekti ki mister Yo'nun önce e, oradaki Spear'ı snipe'landı. E, Scout'lar da Archer'lar tarafından düşürülmek istiyor ama e, Paladin buraya Archer yollamaya devam ediyor. E, mister Yo'nun biraz scout azaldığında sanırım e, The Max oraya dönecek ama geç kalabilir. Orada e, Zuppi'nin askerleri kaybediliyor. Şu an The Max orada e, hala savaşmak istemiyor. E, sayıca çok gerideler. yirmi kişilik orduya karşılık orada on kişilik bir orduları var. Sol tarafta ise Viles bir altı tane Archer basmış ama e, onun sayısı da çok yetersiz. Bastığı buradaki altı diğer Archer ile birlikte Likes'ı darlamaya gitmiş. Likes oraya e, attığı tower'la kendini koruyacaktır ve e, Viles'ten gelen baskı e, sonuçsuz kalacaktır. Yine mister Yo e, oraya üç tane scout yolladı ve üç scout'la oradaki Archer'ları düşürmek istiyor. Eğer Archer'lar iyi mikrolarsa orayı alabilirler ama e, Likes da Archer yolluyor ve orada artık Villes'in e, tutunabilmesi mümkün değil. mister Yo e, scoutlarıyla Paladin'in de Archer'larını kullanarak Zuppi'ye girmek istedi ama Zuppi oraya attığı tower'la e, kendini koruyabildi. Jesse sağ altta e, Skirmisher Archer, Archer karışık yapmış ve Likes'ın içeri sarkan e, Archer'larını kesmiş. Ama Likes şu an e, daha önde çünkü Willis'in e, üzerine geldiği Archer'ları kesmeyi başardılar. Burada mister Yo ile birlikte Paladin e, The Max'in base'ine girecek. Oradaki Palisade Wall açılmaya başladı. E, The Max base'ine doğru e, scoutlarını çekse de e, geç kalıyor. Oraya ama atılan tower ve mister e, The Max'in yaptığı hızlı quick wall e, başarılı olmuş gibiydi. Ama tower'ı bıraktı. Oraya Archer'lar gelince yetişemeyeceğini anladı. Scoutlar da sağ taraftaki Wood'a yöneldi. Archer'lar ama burada e, araya alınacak. Zuppi, e, Viles ve The Max buraya e, geldiler ordularıyla ve araya alıyorlar. E, üçe ikilik savaşta arada kalacak gibi duruyor. E, burayı kaybederse yingyang için e, çok kötü olur. E, burada oyunu kaybetme noktasına gelebilir ama arkadan destek birimleri, orduları gelmeye devam ediyor. E, Paladin de burada Archer'larını iyi mikroladı ve e, Zuppi'yi oradan iterek e, kendi Archer'larını çıkartmayı başardı. E, orada yine e, The Max'in de birkaç tane scout'u düşürüldü. Likes'a sol taraftan Archer'larıyla V S'in sanırım yine buradaki odununa ilerleyecek. Oraya attığı Likes e, tower'ıyla, pardon V S tower'ıyla kendini koruyabilecektir. Viles de şu an e, Archer sayısında, Skirmisher sayısında iyi duruma yükseldi. E, puanlar iki takım içinde neredeyse eşit. E, iki bin yüz civarında iki takımda ortalama puanı. O yüzden e, pek problem olmasa da işçiyi burada e, Suomi takımı daha fazla kaybetti. Takım walllanmasına gittikleri için e, burada base'lerinde çok baskı görmediler. üç stable'ı var mister Yo'nun. E, Castle'a geçiyor herkes. Castle'a geçtiği anda burada mister Yo'dan Knight spam'ı başlayacaktır. The Max üzerine gelen baskıdan dolayı hala Feodal'de çok fazla scout basmak zorunda kaldı ve Feodal'de biraz daha uzun kalacak. Herkes Castle'a geçerken o daha basamadı. Likes sol tarafta e, Viles'in Archer ve Skirmisher'larıyla e, didişmeye devam etse de e, Likes da şimdi Cross Upgrade'ini alıyor. Aynı şekilde burada Viles'ten de Cross Upgrade'i geliyor. Pikeman Upgrade'i de geliyor. E, Viles e, Pikeman'e de gidecek. mister Yo'nun burada Knight'larla üzerlerine geleceklerinden gayet eminler. Şu an mister Yo e, Castle'a geçti ve hemen bakalım. E, üç stable'dan birden e, Knight basıyor diyecektim ki stable'ın birinden upgrade'lerini alıyor. Diğer iki stable'dan e, orada e, Knight basacak. Viles'le birlikte Max'in scout'ları e, Likes'ı biraz zorladı ama Likes çoktan walllanmıştı. Burada takım wall'unu aşmaları biraz zor gözüküyor. Özellikle orta kısım e, hiç Palisade wall kullanmadan kapattı mister Yo. E, şu an e, ama puanda en önde olan isim Paladin üst tarafta. E, çok fazla Archer'ı var yine crosslarıyla e, Zuppi'ye doğru ilerleyecek. Burada The Max de artık e, Castle'a basmış. Burada çok scout olduğu için belki Castle'a geçtiğinde Light Cav upgrade'ini alabilir. V S base'ini bastı. Mangonel'le korumaya çalışıyor. E, derken arkadaşlar oyuna bir duraklatma geldi. E, sanırım restore isteyecekler oyun donduğu için. E, bakalım benim de oyun dondu. E, şimdi e, restore gelecek diye düşünüyorum. Bekliyoruz bakalım. Eğer G G verilirse ya da R istenirse oradan devam edeceğiz. E, hala bekleyiş devam ediyor. İsterseniz ben arkadaşlar burada videoyu e, duraklatıyorum. E, devam edelim. Arkadaşlar kısmen tam olarak aynı yerdeyiz. Ee, sunucuyla bağlantı kesildiği için oyuna restore atıldı. Ee, R geldi. Ee, o yüzden e, tekrardan bağlandık. Ee, yani bizden kaynaklanan bir sorun değil. E, sunucuyla alakalı. Ee, burada e, Viles'ten Scorpion da geliyor. Siege Workshop ırkı olduğunu söylemiştik. E, şimdilik Cross bassa da biraz sonra ondan vazgeçecektir. Skirm, Pikeman ve e, buradaki Siege birimlerine dönecektir. E, The Max'in yine dediğim gibi çok fazla scout'u var ve basmaya devam ediyor. Basmasının devam etmesi demek burada e, Castle'a geçince Light Cav'e dönüştüreceği anlamına geliyor. E, ama burada Likes e, crosslarıyla e, oradaki Scout ve Light Cav'lere ciddi sorun yaratacaktır. mister Yo olsa bir, bir, bir arkadaşlar çok dilim dolaştı, kusura bakmayın. Biriktirdiği yedi Knight'la e, Viles'in hem Skirm'lerini hem Scorpion'larını düşürebilir ama orada Viles'in e, Pikeman'lerini öncelikle Likes tarafından e, düşürülmesi gerekiyor. Burada The Max'in base'inin üzerine doğru iyice yaklaştılar şimdi. E, oraya mister Yo Knight göndermeye devam ediyor. E, dediğim gibi Light Cav upgrade'i e, burada The Max'ten gelecek. E, Knight'a şu anlık e, dönüyor. E, Knight, Knight'ların yanına burada Light Cav'lerle Scout'larıyla oynayacak. Zuppi'nin üzerine bir anda yüklendiler çünkü Paladin de oraya crosslarıyla gelmiş. üç kişi birden Zuppi'nin üzerine dönünce şu an e, orada Gold'da çok fazla işçi düşürüldü. Ama arada kalacak burada. E, kırk iki kişilik orduları var. E, Zuppi yukarıda kalınca üçe ikiye geldi durum. üçe iki olmasından yararlanarak önce yukarıda Light Cav'leri kesiyorlar. Şimdi oradaki Skirmisher'lara da Knight'lar müdahale ediyor. E, Pikeman'leri de Paladin çok iyi e, snipe'ladı. Burayı kazanan Yingyang oldu. E, Suomi takımının ordularını resmen e, burada e, dümdüz ettiler. Zuppi'nin e, gelen crosslarına doğru da Knight'lar bir hamle yaptı ama şu an sadece Zuppi'nin askerleri kaldı. E, ne Viles'in ordusu kaldı ne de burada e, The Max'in ordusu kaldı. E, The Max de biraz scout basmaya çalışıyor ama mister Yo'nun Knight'ları artık E, içeri girdi. E, yine aynı şekilde Likes e, crosslarıyla orada işçi kesiyor. Pedicide ulaşıp içeri girecektir. E, stable'lara da artık vurmaya başladı mister Yo. üç stable'dan birden Knight spam'ı yapıyor. E, Zuppi yukarıdan yaklaşmaya çalışsa da şu an The Max'in base'i e, gerçekten çökertiliyor diyelim. E, The Max'in base'ine baskı bayağı var. E, Zuppi ise yukarıdan e, crosslarıyla müdahale ediyordu. Ama oraya doğru mister Yo Knight'larıyla hamle yapıyor. Likes da birebir attığını düşünse de e, mister Yo'nun gelen Knight'ları orada Zuppi'nin geri çekilmesini sağladı. E, orada iki tane tower olmasına güveniyor Zuppi. E, Archer'larının bir kısmını da orada e, tower'larına sokuyor. Orada çok güzel bir hamle geldi. E, Zuppi'den işçilerle önünü kesmeye çalıştı. Knight'lar oraya sıkıştırmaya çalıştı ama e, tam başarılı değil. Ama Knight'lar orada ısrarcı. E, Tower'a vura vura düşürmek üzereler. Arkada zaten Knight birikmeye devam ediyor. Yukarıdan Paladin ve Likes'tan Archer spamı devam ediyor. Buradaki tower'lar düştü. E, hatta daha doğrusu birisi düştü, diğeri de düşecek. Ve Zuppi'nin crossları base'ine kadar çekilmek durumunda kalıyor. Buradaki mister Yo'nun Knight spamını engelleyemiyorlar. Aynı şekilde Likes'ta e, Paladin'in getirdiği crosslarsa arkada birikiyor. mister Yo burada on bir tane Knight daha biriktirmişti. Max'in karşılığında e, daha yeni iki üç tane Knight basıyor. Oraya bile e, Pikeman'lerle yaklaşsa da Likes crosslarıyla çok rahat onları snipe'lıyor. Paladin'i şimdi yukarıda tek bıraktılar. Ee, geri çek aşağı doğru The Max'e doğru yöneliyorlar. Çünkü mister Yo'nun orada çok fazla Knight var. Yine e, Likes'ın da çok fazla cross'u var. Oradaki Pedicide Gate açıldı ve mister Yo'nun orada yirmi iki Knight'ı birden The Max'in base'ine giriyor şimdi. Orada Pikeman'lere de aldırış etmeden ilerleyişleri sürüyor. E, Pikeman'lerle T C'nin altında e, birbirlerine girdiler ve Pikeman'leri öncelikle temizlediler. Şimdi e, içeri doğru Paladin ve Likes'ın cross'ları da geliyor. E, cross'larla Knight'larla T C'ye vurarak The Max'in T C'sini yıkacaklar. E, burada çıkan Knight'ı da e, crosslar teklemeyi başardı. Yingyang iki puanı almaya e, bir adım daha yaklaştı. Bir puanı garantilemişti. Şimdi e, iki puanın bir buçuk puanını e, garantiledi diyebiliriz artık. Orada T C'ler yıkıla yıkıla devam ediyor. The Max'in base'i e, şu an çökertiliyor. Zuppi yardıma gelmeye çalışsa da cross'u çok az. E, Viles sol alttan e, Pikeman ve Scorpion yolluyor. E, The Max de orada bir dokuz tane Knight biriktirmiş ama e, burada mister Yo'nun ek olarak gönderdiği Knight sayısı bile on, on kadar. E, burada e, yirmi bir, dokuz ay otuz tane Knight var ve çok fazla cross var. E, arkada Paladin hemen gelen Knight ve Pikeman'leri karşılamak üzere döndü. E, burada mister Yo Knight'larıyla vurarak T C'leri düşürüyor.
Son iki T C'si kaldı. Zuppi buraya ama T C'nin altına crossları getirince e, orada Knight'lar biraz düşürülüyordu. Likes crosslarıyla dönünce orada e, Zuppi'nin e, crossları da düşürülüyor. Arkadan gelmeye çalışan The Max'in e, Knight'larını e, ve V S'in e, Scorpion'larını mister Yo Knight'larıyla şimdi oyalıyor. Scorpion'ların iki üç tanesini düşürdü. E, son bir tane Scorpion kalsa da e, asıl istediğini burada yukarıda alıyorlar. E, Zuppi'nin e, crosslarını eritiyorlar. Ee, yine orada e, Paladin ve Likes'ın zaten çok sayıda cross'u var. E, mister Yo da yukarıdan e, Knight biriktirmeye devam ediyor. Burada görüyorsunuz on iki tane daha Knight birikmiş. E, orada T C'nin altında The Max'in işçilerini e, düşürüyorlar. Oraya Viles Pikeman'leriyle geliyor. The Max de Knight'larıyla ama oradaki e, elli iki tane cross olması e, Yingyang takımının e, rakip tarafından bir e, asker getirilmesini engelliyor. mister Yo Knight'larıyla sadece oradaki işçileri kesti. Bu arada V S'in Mangoleli'nden iyi bir atış geldi ve Likes'ın e, Archer'larının bir kısmını düşürdü. Ama mister Yo arkadan yine içeriye Knight sokmuş. Şu an The Max gerçekten çöktü. Yukarıda da Zuppi'yi gö-, e, izlememiştik. Paladin burada yaptığı ramlerle ve crosslarla, push'uyla Zuppi'yi bitirmiş. Zuppi'nin hiç askeri yok. Paladin burada, e, crosslarıyla da ilerliyor. Zuppi'nin son işçileri burada ve, e, iki puan alan sanırım Yingyang olacak. Çünkü Zuppi'nin base'i kalmamış. Son işçileri de yine, e, Paladin kovalıyor. Paladin takımını taşımayı başardı. Burada Zuppi'yi bitirdi. Alt tarafta da, e, yine Archer'larıyla, crosslarıyla, e, takımını desteklemişti. Ama, e, puan maçı olduğu için, e, G G verilmiyor. Sol altta da zayıf halka Likes bile o kadar öne geçtiler ki ikinci castle'ını drop şeklinde atıyor. E, rakibin base'ine doğru atıyor. Getirilen Mangudai'ler de, e, orada Pikeman'leri ve, e, Mangonel'leri düşürebilecektir. mister Yo The Max'in base'inden hiç çıkmadı resmen. E, Paladin de Mangonel'lerini buraya The Max'e doğru yönlendirdi. E, mister Yo'nun Knight'ları hala The Max'in işçilerini kesiyor şu an. The Max'in sadece otuz yedi, Zuppi'nin yedi işçisi kalmış arkadaşlar. Viles'in sadece, e, burada yüz yirmi işçisi var. Takımın ve oyunun en çok işçisi onda olsa da, e, takımının toplam The Max'te Zuppi'nin kırk beş işçisi var. E, orayı yakalamaları imkansız gibi duruyor. Zuppi'nin yukarıda, e, asker basabileceği yer kalmadı. Paladin oraya doğru, e, kurulmaya da başlamış. Şu an bir bir impe geçiyorlar. E, Paladin'in burada altmış kişiye yakın bir, e, cross ordusu ve mister Yo'nun burada yirmi beş kişilik Knight ordusu tekrardan The Max'e doğru, e, yönlendi. The Max base'indeki beş altı, e, Knight'la orayı savunmaya çalışsa da, e, şimdi mister Yo Knight'larıyla T C'ye vuruyor. Yine Paladin de crosslarıyla, e, bir iki atış yapıp T C'yi düşürebilir. E, buradaki Castle Drop tamamlanmış. E, Crosslar ve Mangudai'ler Viles'i, e, daraltmaya, darlamaya devam ediyor. Oradaki T C'ler, e, bir bir düşürülüyor. Pikeman'le Viles yaklaşsa da burada Paladin'in, e, crosslarını durdurmasının imkanı yok. Knight'lar T C'nin içine girip aynı anda, e, T C'ye vurmaya başladılar.
Paladin de crosslarıyla The Max'in e, müdahale etmeye çalışan e, Knight'larına vuruyordu ve G G'ler geldi. İkinci haftada A grubunda iki puanın sahibi yingyang olurken e, burada Suomi takımı bir puanla yetinmek durumunda kaldı. E, yarın Heresy ve Secret'ın arasındaki maçlarla devam edeceğiz. Yine daha sonra B grubunun ikinci haftasını sunacağız ve e, haftalık puan durumunu, bu maçtan önce yayınladığımız puan durumunu e, A ve B grubun maçları bittiğinde yine yayınlayacağız. E, turnuvamız bu şekilde devam edecek. üç tane e, dediğimiz gibi üç haftalık olacak. Grup birincileri e, yarı finale direkt yükseliyor. İkinci ve üçüncüler e, karşı gruplarla çapraz eşleşerek e, burada e, yarı final için çeyrek final oynamak durumunda kalacak. Her bir puanın bile o yüzden çok kıymeti var e, diyelim ve videomuzu burada bitirelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.